Ya bu ne biçim dava ya? Hakikaten ya. Ne akıl var, ne feraset var, ne mantık var, ne hukuk var. Ölen Kürt, yargılanan Kürt. Yani Kürt Kürt'ü mü öldürdü şimdi hakikaten ya? Kürt Kürt'ü mü öldürdü? 54 kişinin 47'si HDP'li. Nasıl oluyor bu yani? HDP üstelik diyor ki ısrarla ya soruşturmak için bu katiller açığa çıksın diyor. Niye önünü tıkıyorsunuz? Dördüncüsü Sayın Özel ile Sayın Erdoğan görüştüler. Dosyalarında yumuşama, bizim tabirimle normalleşme gündemdeydi. Bir sürü şey söylendi. Osman Kavala, Can Ataklı, Atalay, Sinan Ateş, 28 Şubat şeyleri, sorunlarına ilişkin görüşme yaptılar. Niye Demirtaş'la Figen Yüksekdağ başta olmak üzere Kürt siyasi tutukları gündeme gelmedi? Bu çifte standart değil mi? Sayın AKP'liler, Sayın CHP'lilere de söylüyorum.